Biliyoruz ki Filistin davası bir milletin değil, insanlık onuru taşıyan herkesin meselesidir. Bizler de genç kızlarımızla birlikte çıktığımız bu yolda TÜRGEV olarak eğitimi vicdanla, hafızayı bilinçle harmanlayarak kalıcı bir etki bırakmayı hedefliyoruz. 5N 1 Kudüs projemizle Kudüs'ün sesi olmak için gençlerimizi teşvik ediyoruz, ön ayak oluyoruz, onların kalemlerini destekliyoruz. Güçlü nesil, güçlü vatan diyerek yola çıkan bu forum sizin bilincinizle anlam kazanıyor. Sizler Kudüs'ün yükünü taşıyan en taze omuzlar, Filistin'in umudunu büyüten yeni nesillersiniz. Sözlerime yine Kudüs şairi Nuri Pakdil'in dizesiyle şimdi son vermek istiyorum. Yürüyün kardeşlerim, ayaklarınıza bir Kudüs izi gelsin. Allah'a emanet olun.